Evet, herkese selam. Batuhan Mutlugil bugün Instagram'da e, setup'ını paylaşmış. İşte pedallarını falan. E, bir bakalım e, neler kullanıyormuş. Pedallara girmeden önce bir amfisine bakalım istiyorsanız. Bir değişiklik görünüyor. Peavey Classic elli kullanıyordu. Şimdi genelde konserlerde görürsünüz. İki tane kafa kabin Peavey Classic elli oluyordu. Şimdi Fender Bassman var, Bassman var. Ya çok büyük bir fark yok. Zaten Klasik, Klasik elli ve Klasik otuz Bassman'in klonu. Ucuz bir klonu. Yani malzeme ve işçilik daha düşük. Yani çok bir fark yok. Bassman almış. Tabii bunda şey combo ve içinde şey var. dört çarpı on. dört tane on inçlik speaker var. Bir bakalım yine de be. Ha, Fender Bassman Combo. Ha bak. Aynen dört çarpı on kırk beş watt. Amerikan fiyatı da bin yedi yüz dolarmış. Türkiye'deki fiyatına hiç bakmayalım bence. Aynen. Güzel bir amfi. S R V falan da kullanır. Bayağı sağlam bir transparan olmayan böyle etli etli bir blues amfisi. Yani bayağı hacimli. Zaten dört tane on inçlik speaker falan var. Hayvan gibi amfi yani. Şimdi pedallara bakalım. Şöyle bir yaklaştıralım yaklaştıralım. Bak telleri de koymuş. Süper. Tellerden başlayalım. Power Slinky var. Ernie Ball'un Elektro'da. Burada da akustikte kullandığı teli koymuş. Dunlop akustik diye. sıfır on iki. Öf, eşek gibi kalın. Gerçi sıfır on bir normal, sıfır on iki ben on kullanıyorum ya. İnce seviyorum. sıfır on iki bayağı sağlammış. Bayağı kalın. Power Slinky kaçmış ya? sıfır kaç acaba o? on bir mi? on mu? Daha yaklaşıyor mu? Bakayım ya. Dur bir bakalım ya şeyden. Ernie Ball Power Slinky. <clears throat> Çüş ya. İnternetim hayvan gibi yavaş benim. Aa, şu sanırım. Değil mi? dokuz mu? Vay, Elektro'da dokuz mu kullanıyormuş? Mantıklı. Yani mixte falan daha az baslı, bas frekanslar daha iyi şey yapar. Mixi keser. Yani kendini daha iyi duyurur. Mantıklı. Evet. Yani akustik ve elektro arasında bayağı bir fark var. Ben ikisinde de aynı şeyi kullanıyorum. İkisinde de sıfır on kullanıyorum. Biraz tembelim sanırım. Evet. Şimdi pedallara dalalım inceden. Aslına bakarsanız pedalboard'u bayağı bayağı bir mütevazi. Yani böyle çok butik, çok ulaşılmaz ve pahalı pedallar yok. Bildiğimiz normal standart işte Boss'tur, Vox'tur, işte şeydir, Electro Harmonix'tir falan filan var. M X R'dır.
Bir Wampler var işte be. Bu da çok aşırı pahalı bir şey değil. Güncel pedallardan bir tanesi ama diğer pedallar hep şey. İşte D D üç değil mi şu? Ya biraz bulanık ama D D üç sanırım. Bayağı eski, mütevazı dediğim gibi herkesin alabileceği, ikinci el bulabileceğiniz pedallar. Şimdi Signal Chain'i anlamadım. Nereden başladığını anlamadım. Burada akort aleti var. Boss, Boss'un uh, kromatik akort aleti var. Oradan başlıyordur büyük ihtimal. Gerçi sonda da olabilir, bilmiyorum. Ama başta olur genelde. Evet. Acaba nereden başlıyor? Hiçbir fikrim yok. Neyse, Signal Chain'i boş verelim. Şey yapalım. Şurada Signal Chain'i anlıyorsunuz. Şu tarafa gidiyor. Tamam. Ee, Wah başta herhalde ya. Yoksa faz mı başta acaba? Bak şey de olabilir. Bir dakika. Kablo şöyle gidiyor. Vallahi anlamadım ya. Çünkü kablolar alttan geçiyor. Yani hangisi önce hangisi sonra bilmiyorum. Şurada anlaşılıyor. Tabii delay, işte ondan sonra bir delay daha var. Dijital delay var. İki tane delay var mesela. Şimdi burada şey dikkatimi çekti. Şöyle yaklaştıralım. Buradaki bak ayarlar var. Buradaki ayarlardan ne amaçla kullandığını şey yapabiliriz. Kestirebiliriz. Bak mesela Boss D D üç yazalım. En baştaki knob şu yönde. Mesela şu fotoğrafı açalım. En baş şu yönde. Yani efekt level'ı bayağı bir kısmış. Şu ikinci neymiş? Feedback. Tekrarı da bayağı bir kısmış. Şimdi şeye bakalım. En sağdakine bakalım. O da şey, aralık kaç saniye uzunluğunda olacak. Büyük ihtimal sekiz yüzde. Aynen sekiz yüzde. O da şu civarda falan. Yani slapback gibi bir şey kullanıyor. Ya da şey yapıyor gitaristler. Dijital delay'i sürekli açık bırakıp böyle çok kısa tutuyor delay time'ı. Gitar tonunun hacmini arttırıyor. Yani delay gibi değil de sanki o hacim arttırıcı bir efekt gibi kullanıyor. Diğer efekti de zaten bunda tap tempo da var. Bunu da normal e, analog delay olarak kullanıyor sanırım. Büyük ihtimal öyledir. Yani şey yapıyor, anladınız değil mi demek istediğimi? Eğer delay pedalınız varsa feedback'le level'ı kısın. Level'ı açabilirsiniz de gerçi. Delay time bayağı bir kısın. Yani yankı gibi değil de echo gibi değil, tekrar gibi değil, çok yakın birbirine yani. Şey vuruyorsunuz mesela, tele vuruyorsun, hemen birlikte geliyor. Yani şey yapıyor, hacmini arttırıyor gitarın. Gitar tonunun. Evet. Sonra şimdi burada şey vardı. Burada bir de şey var. M X R Modified O D var. Bu da yani şey, Tube Screamer'ın modifiye hali. Tube Screamer'da biliyorsunuz şey var. Sadece treble oluyor. Ton knob'u oluyor. Bunda sanırım yine görünmüyor ama bass falan şeyi de var sanırım. Fazladan E Q var yani. Bakalım hemen. <clears throat> M X R Modified O D ayarlarına bakacağım şimdi. Aynen.
Aa, ton var. yüz H Z var. yüz H Z sanırım şey ya, değil mi bu? Bas frekansı oluyor değil mi? Dur. E Q yazalım. Şuraya bir frekanslar. Niye çıkmadı lan? Aha, şuradan bakalım. Aynen, aynen baslar. Yani şuralar. Tamam mı? Evet. Yani bas ayarı var üzerinde ekstra. Çünkü şimdi mesela üzerinde şimdi T S dokuzu aldın, bağladın gitarını amfine. Aa, T S dokuzlar, Tube Screamer'lar genelde şey yapar. Bası keser hafiften ve mid'i pumplar. Yani şeydir, e, mid booster. Mid'leri şey yapar, sivriltir, arttırır. Mesela beğenmediniz, biraz bas eksik geldi, arttıramıyorsun. Yani sırf onun için gidip E Q pedal almak, almak da saçma. Yani amfiden de açamazsın. Bu sefer clean tone'un değişecek. Yani pedal kapalıyken ki E Q'un değişecek. Yani üzerinde şey olması, E Q olması çok mantıklı. Yani dry pedal alacaksanız mutlaka üzerinde şey olsun. E Q olsun yani. Mid, mid de olabilir üzerinde. Bak bump diyor ya mesela ortada. O da muhtemelen şey bu. Ekstra mid falan. Mid'e şey yapabiliyorsun sanırım. Aa, ekstra mid verip mid'i tıraşlayabiliyorsun. Yani ekstra E Q var üzerinde, çok mantıklı. Yani Tube Screamer'da yok onlar. O yüzden biraz kısır kalıyor. Wampler'da, Wampler Tumnus'ta şey, Clone Centaur'ın klonu. Şimdi pedal boyutlarını görünce bayağı şaşıracaksınız. Klonu olduğu şey pedal hayvan gibi büyük. Şu pedaldan daha büyük bir pedal, bak göstereyim. Klon K ile mi yazılıyordu ya? Klon Centaur. Ha şu. Aynen. Altın rengi de var. Gümüş rengi de var. Bak şu pedalın büyüklüğüne bak. Eşek gibi bir pedal bu. Ve anlamsız pahalı. Dur bak. V S Tumnus yazayım. Bak görüyor musun? <laughs> Aradaki farkı. Eşek gibi. Ve bu pedal işte doksanlarda üretilmiş. Böyle çok aşırı hype. O kadar hype ki beş bin dolar, dört bin beş bin dolara falan satılıyor. Bak şimdi. Bak Reverb'de ne kadara satılıyormuş. Clone Centaur üç bin yedi yüz dolar, dört bin beş yüz dolar, yedi bin iki yüz dolar. <laughs> Oh, Clone, Clone Pack diyor bütün şey serisi. yirmi iki bin dolar, beş bin dolar, altı bin dolar. Çüş ya. Evet bu arkadaşlar bu tamamen bir saçmalık, tamamen, tamamen bir hype yani, tamam mı? Yani Bitcoin falan gibi, kripto gibi düşünebilirsiniz. O kadar yani talepten dolayı tamamen bu. Yoksa böyle bir ederi olamaz bir pedalın.
Kötü bir pedal değil. Gerçekten iyi bir pedal. Herkes iyi diyor ve sonuçta John Mayer falan birçok efsane adam kullanıyor. Ama gerçekten anlamsız. Yani şu parayı vereceğinize, tamam mı? Sadece bir pedala gidip şu setup'ın tamamını alabilirsiniz ve cebinizde bayağı bir para kalır. Üzerine motosiklet falan alabilirsiniz yani, ne bileyim. Belki ucuz bir araba bile alabilirsiniz Türkiye'de. Yani bayağı bir anlamsız o pedalın, şu pedalın yani bu kadar pahalı olması saçmalık. Neyse tamam, çok sövdük ya şeye, klona. Tamam, devam edelim. Bu bağlı değil. Ee, Klon Centaur şey ya, e, transparan overdrive gibi bir şey yani. Muhtemelen e, hem kirletmek için kullanıyor. Bak bunu nasıl kullanmış? Gain'i mi açmış? Dur bakayım be. Tumnus yazalım be. Aa, Gain'i, gain'i açmış ya, overdrive olarak kullanmış. Bayağı bir açmış. Tabi burada şeyse, burada kullandığı gibi kaldıysa level'ı bayağı bir kısmış. Tizleri almış. Trip, ha pardon, aa, volümü kısmış. Ya bu herhalde şey ya, pedalı sökerken de eli değmiş olabilir. Level'ı bu kadar düşük kullanacağını zannetmiyorum. Ya da belki pedalın level'ı da çok yüksek olabilir. Onu da emin değilim tam olarak. Treble de ortada duruyor. Aynen. Bende de J H S'nin Morning Glory'si var. Transparan Overdrive. Onu hem tonumu kirletmek için hem de boost olarak kullanıyorum. Şeyden sonra, drive'dan sonra. Evet. Burada dediğimiz gibi şimdi dijital delay var. Tamam mı? Dijital delay'den sonra Echoplex'i var. Bu da analog delay. Tap temposu da var. Tap tempo biliyorsunuz şarkının temposuna göre delay time'ı ayarlamanıza yarıyor. Bunu normal delay olarak kullanıyor. Bunu da muhtemelen dediğim gibi double track o şey hacmi arttırmak için kullanıyor. Univibe var burada. Univibe pedalı var. Bu da Univibe de biliyorsunuz arkadaşlar bir çeşit phaser. Phaser'a göre, yani Phase doksana göre falan bir tık daha üç boyutlu. Bir tık daha derin geliyor böyle. Bende de şey var hatta. Deja Vibe var. Dur göstereyim. Hoppa. Bende de şu var. Fulltone'un. Bu da güzel bir pedal. Böyle Jimi Hendrix hastasıysanız böyle bir pedal bayağı bir şey yapar. Sizi tatmin eder. Güzel, çok derinlik katan Phaser'a göre dediğim gibi. Phaser çok iki boyutlu geliyor. Deja Vibe çok daha böyle şey, üç boyutlu, böyle sanki suyun içinde e, yüzüyormuşsunuz gibi ton. Çok garip yani. Vox var. Bu da bu arada çok eski bir pedal. Vox var. Vox da bildiğimiz en ucuz Vox'un büyük ihtimal şeyi, e, wah pedalı. Dediğim gibi çok mütevazi bir board. Ve işte Big Muff var. Big Muff acaba nerede kullanıyor? Onu çok merak ettim ya. Bileniniz varsa. Big Muff çünkü fuzz pedalı ve hayvan gibi sert. Öküz gibi gain var. Zaten fuzz'ın olayı şey, Distortion'a göre o kadar fazla gain var ki artık bozulmaya başlıyor. O da zaten fuzz karakterini oluşturuyor. Çok sağlam sert bir pedal. Ama teleyle falan ve Bassman'le nasıl olur? Acayip merak ettim ya. Yani böyle. Şurada bir de yorumlara bakalım.
Abi pedalın olabilir miyim demiş. Adam adam ya. Aa Çınar, aa Çınar var bizim şey takipçi ve öğrencim. Evet. Bu da setup'ını yazmışlar. Bu da eski setup'ını yazmış Çınar'da. Aa, setup değil servet olacaktı yazmış, maalesef öyle Türkiye'de. Ama aslına bakarsanız yani Amerikan fiyatlarını ve birim olarak bakarsanız şu amfi bin yedi yüz dolar. Yani bin yedi yüz T L olduğunu düşünsene. Yani gerçekten alım gücümüz falan boku yedi ya bu ülkede. Setup değil, evet onu okuduk. Hocam Jort Bass gitarla takas olur mu? <laughs> Kort. Şey var Kort'la ilgili. Alırsan kort olursun mort diye bir söylem var. Sanırsam bu ev hali. Güç kaynağı da power. Pedal power. O da şeyin Voodoo Lab'in. Şey önemlidir arkadaşlar. Verdiğiniz elektriğin çok sağlıklı olması gerekiyor. Böyle ayrı ayrı adaptörler falan, ucuz ucuz adaptörler kullanırsanız çok gürültü çıkar. Aa, evet. Batuhan abi setup'ta görünmüyor ama Polychorus pedalı nasıl falan. T S dokuzcular nerede? Phase doksancılar zaten T S dokuz klonu. Yani daha modifiye hali adı üstünde. Zaten piyasadaki overdrive'ların yüzde doksan beşi Tube Screamer klonu. Hepsi devre falan. Op-amp işte aynı şey. Aynı bokun farklısı. Phase doksancılar nerede diyor. Onun yerine şey yapmış. Univibe kullanmış. Daha transparan zaten şey Univibe şeye göre. Phase doksana. Phase doksan çok efekt yani. Çok böyle çok dönüyor üstte. Abi tövbe sabah ne zaman gelir ya? Tövbe tövbe. Pedal ne kullan? <laughs> Ya çok trollsünüz abi ya. Abi amfimük. Aynen kesinlikle amfimük. Küçük servet yatıyor. T S dokuzcular gelmeden. T S dokuz sadece sahnede mi? Tamam artık bu soruyu sormazsınız herhalde. Öğrenin arkadaşlar. Neyse tamam on beş dakika oldu. Fazla uzatmayalım. Böyle bir e, setup'ını paylaşmış. Güzel. Tellerini de paylaşmış. Akort aleti de bu. Tamam. Aynen. Yine tekrar bir tavsiye verelim. Eğer drive pedal alacaksanız üzerinde ne kadar E Q olursa e, tonu, tonu şekillendirmeniz o kadar kolay olur. Sadece mesela sadece T S dokuzdaki gibi treble olursa e, bas isterseniz nasıl vereceksiniz? Sırf onun için gidip E Q falan alamazsınız. Tamam, aynı şeyleri neyse tekrar etmeyelim. E, tamam, E Q önemlidir deyip kapatalım. Tamam, görüşürüz. Hadi bay bay.